A R N T V'den hepinize merhabalar. Bu ayın sonunda yapılacak yerel seçimlere yaklaşık olarak on on beş gün kaldı ve anket şirketleri de e, otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlere ilişkin anket sonuçlarını peş peşe yayınlamaya devam ediyor. Bu anket şirketlerinden biri de Ada Araştırma. Ada Araştırma Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yaptığı anket sonuçlarını sosyalmedya hesabında duyurdu. Özellikle e, son dönemlerde AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Diyarbakır'da bir görüntüsü oldukça gündem olmuştu. Simit satan bir çocuğa yüz T L vererek simitleri dağıtmasını istemişti ve bu görüntüler üzerine e, sert eleştirilere maruz kalmıştı AK Parti adayı. Peki simitçi AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayının oy oranı kaç? E, DEM Parti'nin oy oranları kaç ve diğer partiler kaç oy oranı alıyor? Bu anket sonuçlarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Ada şirketin, Ada Araştırma Şirketi'nin anket sonuçlarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Ada Araştırma Antep, Diyarbakır'da gerçekleştirdiği anket sonuçlarını açıkladı. otuz bir Mart yerel seçimleri yaklaşırken şirketler de anket sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmaya devam ediyor. Ada Araştırma Şirketi dün akşam saatlerinde Antep ve Diyarbakır araştırmalarını paylaştı. Ada Araştırma'nın bir on beş tarihleri arasında bin beş yüz kişiyle gerçekleştirdiği ankete katılımcılara bu pazar bir yerel seçim olsa Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı için oyunuzu hangi adaya vereceksiniz sorusu yöneltildi. Sonuçların adaylara göre dağılımı ise şu şekilde. DEM Parti e, Diyarbakır Büyük, e, Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayları yüzde elli dokuz nokta sekiz oy oranı çıkmış Diyarbakır sonuçlarında Ada Araştırma'nın değerli dostlar. Mehmet Halis Bilden AK Parti'nin simitçi adayı da yüzde yirmi sekiz nokta iki oy oranına ulaşmış. Ee, üçüncü olarak C H P'nin adayı Cafer Pakdemir yüzde üç nokta sekiz oy oranına ulaşmış Diyarbakır'ın e, Ada Araştırmanın e, anket sonuçlarına göre. Bir de Yeniden Refah Partisi'nin adayı var değerli dostlar. Hikmet Kaplan Yeniden Refah Partisi adayı yüzde iki nokta dört oy oranı almış. Ee, özellikle AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mehmet Halis Bilden seçim çalışmaları sırasında simit satan bir çocukla yaşadığı diyalog ve bir tepsi simide verdiği yüz liralık ücret dikkat çekmişti ve çokça gündemde yer almış, almış ve eleştiri konusu da olmuştu.
Mart iki bin on dokuz seçimlerinde H D P'nin Diyarbakır'ı yüzde altmış iki nokta doksan üç ile, e, oy ile kazanmıştı. AK Parti yüzde otuz nokta doksan dokuz oy almıştı. Şimdi bu sonuçlara göre hem, e, DEM Parti'de küçük bir düşüş var, hem AK Parti'de küçük bir düşüş var. Seçimlerden, e, bir süre sonra, e, iki bin on dokuz seçimlerinden bahsediyorum. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile kentin on üç ilçe belediyesine kayyum atanmıştı. E, ve bu anket sonuçlarına göre tekrar, e, DEM Parti, yani H D P'nin geleneğinden gelen DEM Parti tekrar, e, ezici bir çoğunlukla Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanıyor. Ve muhtemelen bu anket şirketinin açıkladığı verilerin de çok üzerine oy oranını taşıyabileceğini düşünüyorum DEM Parti'nin. Evet değerli dostlar, anket sonuçlarımızı sizlere aktardık. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.